Çocuk istismarının ne olduğunu hiç düşündünüz mü?
Sadece cinsel istismardan ibaret olmadığının farkında mısınız?
Cinsel,
Fiziksel,
duygusal,
Siber.
Duygusal istismar en yaygın ancak en zor fark edilendir.
Her ailede, her koşulda ortaya çıkabilmektedir.
Sözel olarak hırpalama.
لطفاً آرامش و اعتماد به نفس اطفال را تخریب نکنید.
Özgüvenini kırma.
O bir çocuk.
لا تتجاهلوا احتياجاتهم العاطفية. Ailelerin %74'ü çocuklarına duygusal,
%23'ü fiziksel şiddet uyguluyor.
Her 10 yetişkinden 3'ü çocukları büyütürken fiziksel şiddetin gerekli olduğunu düşünüyor.
العنف ليس حلا.
لن ينسى الطفل العنف.
Сделай шаг против насилия.
Çocukların %14'ü hiç tanımadıkları kişilerle internet üzerinden sohbet ediyor.
İnternet gizliliğinin önemini onlara anlat.
Ebeveyn kontrollü yazılımları kullan.
Her ay Adli Tıp Kurumu'na 650 çocuk cinsel istismar vakasıyla gönderilmektedir.
Tecavüzlerin tahminen %5'i ortaya çıkarken %95'i gizli kalıyor.
Pedofiller bazen komşularımız, bazen güvendiğimiz arkadaşlarımız ve hatta aile bireyleri olabiliyor.
İyi hal ve saygın tutum indirimiyle suçlunun yanında olma.
Мектепте және саябақта.
Kuuzwa kwa watoto ni makosa.
Çocuk gelin yoktur.
Tecavüze uğrayan çocuk vardır.
Abuzimi i fëmijës është krim ndaj humanitetit.
Çocuk istismarı insanlık suçudur.
Ha ka aamusnaanina arrintan.
Sessiz kalma.
Sessiz kalma.
Sessiz kalma.
Sessiz kalma.
Sessiz kalma.
Sessiz kalma.